Arkadaşlar, bugün artık pek konuşmayacağım. Bugün sizlerle korkunç köşk oynuyoruz. Korkunç köşk, evet. Ya bunu böyle nasıl koyabiliyorlarsa ben koyamıyorum. O yüzden kıracağım. Kıskanmadım. Kıskanmadım ha. Fıkara değiller diye yapıyorum. Şu malikaneye bak. Neredesiniz lan? Götünüz yemiyor değil mi çıkmayı? Oo. Mezar burası. Götünüz yiyorsa çıkarsınız lan. Bak götleri yiyor işte. Ben kırmızı bir yer görmüştüm. Neresiydi? Heh, mantar. Kırmızımış. Neredesin lan köylü? Burayı kırıp geçerim ha. Boş. Sesi geliyor ama kendi yok. Böyle şey mi olur? Hala pis creeper. Hadi. Yüze bak. Yüzü aynı, arkası. Hiçbir şey anlamadım ben de. İnşallah buradan gelmezler. Şimdi şöyle yapayım, tamam. Bir şey yapmıştım. Hemen. Geçemedim bir ya. Ya sesler geliyor ama kendileri yok. Sen yakaladım. Sen buradasın. Ben kılınca on üç vura, vurdurabilirim. Öyle bir güce sahibim. Örs mu örs? Aman ön on dört vurabildiririm. Ön dört diyecektim. O, o zaman durdurayım ben. Ne oldu be? Durduruyorum. Evet arkadaşlar. Sadece kılıncımı yaptım. Kaç vuruyormuş? on dört saldırı hasarı bakın. on dört saldırı hasarı olan bir şey yok bu oyunda. Böyle işte böyle Ferit ter, ter, ters maske diye bir onun işte arkadaş Feride var. Böyle şans biliyor mu ne kırıyor? Öyle bir şey yok ama. Nasıl oluyor? Mod mu yüklüyor? Ne yüklüyorsa. Ya da efekt koyuyorlar. Bir şey koyuyorlar ama ben nereden bilmiyorum.
Niye böyle yürüyorsam al şu kazma yerine düşün. İki saattir ben seni arıyorum. Sen neredesin? Ayıp değil mi? Elim çok güzel. Ne alakası? Ne alaka? Ne saçma bir cümle. Hiç sevmem. Hiç. Sen hem de. Hiç. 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 Ben yatak koyup geliyorum. Bu yataklar az ya. Ben ben sığmam. Ya ben yatakhane yaptım da. Ama ben yine sığmam ki. Aa, parkurda yapılır bunlar da. Hmm, olmaz parkurda. Her an olur. Cillop gider. Araya da su koyarım. Suya düşen şey de. Şöyle o zaman ben durdurayım yine. Ya lav koyacağım da tahta her yer. Yanar ya. Evet arkadaşlar geldim. Ve orada canavar var. Tüy sana. Ya yatmayacağım, ben parkur yapacağım. Hepsi senin yüzünden. Senin yüzünden yapamıyorum. Al. Heh. Saati gündüz yapayım önce. Hop. Böyle daha olmaz. Ranza yapacağım da boş ver. Ranza yapmayayım. Uy, buraya tahta çok yermişim. Arkadaşlar deli bir like atın. Uf, burası benim yerim. Dur. Deli bir like. Dur şurayı durdurayım ve bir şey yazacağım. Arkadaşlar yazdığım bir şey. Abone yazacaktım da. Şurada yazıyor bak. Y A Y K T'yi benzetemedim, doğru. Boş ver. Doğru. Da. Like yazıyor bak. Like. Like atın. Deli bir like. Üstümdeki bütün şeyleri atacağım.
Çapayı ne diyeyim ben ya? Da, oh. Şurada çöp. Tüh be, ileriye doğru oh gitmiş. Böyle. Yine yapacağım. Efe diyorum. Düşmedim. Oh my god. Düşmedim. Hadi hadi. Efe'yi de başaramadık. Dur şunu şuraya alayım ya. Heh. Şunu şöyle oh. Neredeyim lan ben? Hepsi senin yüzünden. Senin yüzünden. Uf. Pislik herif. Pislik herif. Herif adın. Artık senin adını herif koyuyorum. Ama güzel ya. Ama ben güzel değil. Çok güzelim. Güzel değilim. Yakışıklıyım. Kaslıyım. Erkeksiyim. <laughs> Abarttım bence. Oo, köy var mı köy? Oo, şuraya ben su koymuşum. Sulara bak sulara. Bu kadar yatağı ben ömrümde gördüm. Doğruyu söyleyeyim. Buraya canavarlar girer şimdi yapmışsın şöyle. Düşelim. Ben dur gelip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, tam beş dakika altı dakikamı aldı yine burası. Şaka şaka iki dakikamı aldı. Şöyle düşsem de bir şey, bir şey olmaz. Oldu lan. Gece olunca da uyuyorum ben. Böyle bir şey. Biraz Abim siliyor. Ben benimle Minecraft oynayınca oynuyordum. Kendi benimle Minecraft oynamıyor. Artist gibi. Hadi. Ben fıra fıra arada bir çekebilirim. Yani işte haftada bir ila iki haftada bir çekebilirim.
Neyse. Her yeri kıracağım kızım. Kıracağım. Kıracağım lan her yeri. Kıracağım lan. Kıracağım lan yukarıya çıkacağım. Artık neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.